Sizi tanıyalım.
Tabii. İsmim Metin Batuhan Özücan. MPMG Entertainment içerisinde game designer olarak yer alıyorum. Aynı zamanda art kısmında arkadaşlarıma yardımcı oluyorum yine çalışmalarımızda. Şu anda iki tane geliştirmekte olduğumuz ürünümüz var. Bir tanesi Champion Simulator, diğeri de Build Up. Buradaki fuara da bir Game Jam vasıtasıyla birinci olduğumuz oyunumuzla katıldık.
Son zamanlarda sizi özellikle etkileyen bir oyun ya da oyunlaştırma projesi oldu mu?
Tabii, oyunlaştırma projesi oldu aslında. Ben Pegasus'un uygulamasına girdiğimde orada bilet, valiz ve pasaport topluyoruz ve oradan puanlar kazanıp yeterli puana ulaşınca hediye bilet gibi bir şey alıyoruz.
Aa, evet. Sanki. Tasarladığınız oyunlar arasında sizi en çok zorlayan proje hangisiydi ve bu süreç size ne öğretti?
Tabii bizi en çok zorlayan şu anda Build Up projesini bitirme aşamasındayız ve bu projede bizi zorlayan şey aslında oyunu geliştirirken yaptığımız planlama. Bazen planların gerisine sarkabiliyoruz ve aslında ekibimizde de yeterince ekip arkadaşımız olmadığı için bu planlar haliyle biraz sarkabiliyor. Şu anda biraz onu yönetmekle uğraşıyoruz. Yeni
Oyun ve oyunlaştırmanın geleceği hakkında heyecanlandığınız projeler ya da fikirler var mı?
Evet var. AR ve VR teknolojileri bence yani beni heyecanlandıran kısım o şahsen.
Evet.
Çünkü özellikle AR kısmında yani herhangi bir VR gözlük kullanmadan sadece uygulamayla çok gerçek dünyayla birebir şekilde yapılmış oyunlaştırmalar gerçekleştirilebilir. Rica
Peki son olarak Games for Change etkinliği sizin için nasıl geçti?
Bence çok güzel geçiyor. Sunumlar olsun, konferanstaki, buradaki fuaye alanındaki ekipler olsun. Hepsi çok canlı ve aslında sunumlarda farklı perspektifler kazanmama çok yardımcı oldu. Şu ana kadar harika geçiyor. Hem yurt dışından hem de yurt içinden, başka şehirlerden gelen katılımcıların olması da çok güzel. Yani harika bir etkinlik kısacası.
Çok teşekkür ederim.